TÜPRAG gibi güçlü bir firmanın çok daha farklı şeyler yapması lazım. Ama ne yapabilir? Bir sürü şeyler sayabiliriz ama bence az.
Neler yapabilir?
Arkadaşım okul yaptırabilir, hastane yaptırabilir. Çünkü artık sanattan vesaireden falan bahsetmiyoruz. Öyle bir lüksü yok Türk toplumu. Çünkü insanların karnı aç ama okul yaptırmalı bence. Hastane yaptırmalı. Bunlar önemli. Bunları yaptırmalı.
İnsanların daha iyi yaşayabileceği, ne bileyim parklar, e, oyun spor tesisleri, e, böyle şeyler yapabilir yani. Bunları bekleriz yani. Bu Uşak için her şeyi yapması gerekiyor. Burada böyle bir yeraltı zenginliği varsa.
Bence vatandaşa gerekli yardımları yapmaları gerekiyor ya. Çünkü sonuçta buradan para kazanırsa bunun karşılığını vermeleri gerekiyor.
E, TÜPRAG'dan, altın madeninden e, katma değer olarak bir Uşak'a yardım yapmaları lazım. Çünkü Uşak işsizlikte bir numara şu anda. Sanayisi ölmüş. Devlet yatırımı yetmiş beş senedir devlet yatırımı olmayan bir vilayetimiz. Bütün kendi olanaklarımızla yolları, kaldırımları, her şeyi kendimiz yaptık. TÜPRAG neyse, eğer parayı götürmesini biliyorlarsa buraya da para vermesini bilsinler. Bunu valilik mi yapacak? Şey mi, belediye başkanlığı mı yapacak? Milletvekilleri mi yapacak? Uşak'a gerekli yardımı yapsınlar. Öyle üç beş tane çalışanla dört beş tane ucuz işçi çalıştırmakla bu işler olmaz. Kamu yatırımı da istiyoruz. TÜPRAG'dan kaldırılan paranın bir miktarını Uşak'a yatırım olarak istiyoruz. Yani eğer buranın madeni ise, buranın altını ise, övünüyorlarsa Uşak'a da yatırım olarak bu TÜPRAG'dan gelecek paradan pay istiyoruz. Ha, bizim topraklarımızdan kakıyorsa bizim topraklarımıza yatırım yapsınlar.
Şimdi orada evet trilyon, trilyonlarca para kazanıyor ama hani yatırım Uşak'a yapılmadığı sürece oranın bir şey kazanması bizim için hiçbir şey. Yani Uşak'a ne bileyim bir okul, bir yurt, e, ne bileyim bir cami, bir hastane, sonuç olarak Uşak üzerinden trilyonlarca para kazanılıyor. E, bildiğim kadarıyla da yani çalışanlar işçinin yüzde sekseni yabancı. Mühendisler de dahil olmak üzere. Hani e, ekmek yediği bir yerden öyle söyleyelim bizim tabirimizle. Ekmek yediği yere yatırım yaparsa bilmiyorum Uşak'a da kazanır hem de kazancını daha, daha da çok arttırır diye düşünüyorum.
Trilyonlarca lira gelirleri var bunların. Şimdi bu e, maden Uşak'ta kazanıyorlarsa burada tabii ki yatırım yapmaları lazım. Ne bileyim çocuklara yönelik e, parktır, işte eğitim alanlarıdır. Böyle şeylere yatırım yapmaları gerekir yani. Tabii ki bekliyoruz biz Uşak halkı olarak. Bunlardan böyle beklentimiz var yani.
Kesinlikle yanlış. Böyle bir uygulama olmaması gerekiyor. Paranın İzmir'de kalıp e, zehirin Uşak'ta kalması çok mantıksız.
O nerede e, şey yapıyorlarsa oradan zehirlensin. Bizim memleketimizi neye zehirliyorlar?
Paranın da Uşak'ta kalması lazım. Yani buradaki insanlara da biraz ayıp olur.
Ya ama e, siyanür normalde yanlış bir şey. Ona bakarsınız. Buna belediye izin veriyorsa yapacak bir şey yok.
Yaptırmasınlar. Buranın valisi var, belediye başkanı var, yaptırmasın. Biliyorsa eğer yaptırmasın. Ona da ben şey verem. Biz bir işçi adamız. Biz bunları düşünüyorsak valinin, belediye başkanının, büyüklerin şeysi olması lazım.
Valla bunu eee, şu anda sizden duyuyorum. Ama böyle bir şey varsa eee, Uşak Valiliği buna nasıl izin veriyor? Anlayamıyorum yani. İzmir'de para İzmir'de kalıyor. Uşak'ta siyanürle temizleniyor ve buradaki insanlar zehirleniyor. Yani eee, Uşak'taki devlet nerede? Bunu görmüyor mu? Biz mi görüyoruz? Siz mi görüyorsunuz? Halk mı görüyor? Bilmiyorum. Valilik buna el atması lazım.
Burada eskiden Uşak, kırk sene öncenin Uşak'ına bir inin. Siz yaşamadınız onları. Ben altmış dokuz yaşındayım. Yeşillikler içinde tek katlı binalarıyla Uşak'ımız bambaşkaydı. Kütahya'nın kazası olmasından beri ben Uşak'tayım. O günlerde dostluk vardı, arkadaşlık vardı, komşuluk vardı, her şey vardı. Şimdi e, geçim sıkıntısı yüzünden herkes birbirine düşman oldu. Birbirini tanımaz oldu. Komşu komşuyu bilmez oldu. Bu siyanür Uşak için ha, bir nebze olurdu. Parayı buraya getirirdi. Uşak için kullanılırdı. Uşak'ta çalışmalar olsaydı bu kadar işsiz Uşak'tan yaralanırdı.
Uşak'ın kaderidir bu. Uşak'ın vizyonunu gösterir. Uşak'taki sorumluların e, bu meselede yöresine ne kadar hakim olup olmadığını göstermesidir. Yoksa altın madeni bu her memleketin, her milletin e, madene madene ihtiyacı var. Bu çıkarılması lazım, kullanılması lazım. Çıkarılan yerlerde dünyanın ve ülkemizin birçok yerlerinde birinci derecede çıkarılan yere faydası vardır.
Ya mutlaka zararı var ama ona göre de tedbiri alınmıştır.
Alınmış olması gerekir.
Gerekir çünkü Uşak için de iyi iş potansiyeli. Ya bu aslında yanlış ama onda devletin bir önlem alması veyahut Uşak'ın yetkililerinin önlem alması lazım. Aslında parayı buraya kazansa daha iyi.
Peki.
Vallahi benim gördüğüm kadarıyla Uşak için bir şey yapmış yok daha. Hiçbir yerde altın madeninin yaptığı bir yer yok.
Ama bir şeyler yapması lazım.
Mutlaka yapması lazım. O kadar kazanca, yatırıma göre mutlaka yapması lazım.
Evet.
Evet, düşünüyor. Buralara kadar geleceğini zannetmiyorum. Çevreye zarar verir de buraya geleceğini de zannetmiyorum. Doğrusun, haklısın, o konuda ne diyeyim? Yetersiz abi, yetersiz. O konuda benim bir pek bir bilgim yok satış. Ne diyeyim ya? O konuda bir bilgim yok.
Evet. Çünkü doğaya ve insanlara zararlı olduğu için yani siyanürle altın veya herhangi bir şey çıkarmaya karşıyım. Bu konuda da yanlış bir olay var. Çünkü kaymağını başkası yiyor ama zararını uşak görüyor. Buna da karşıyım. Hayır. Ben şimdiye kadar hiçbir sosyal katkısını görmedim ve duymadım.
İnsan sağlığı açısından zararlı diye biliyorum işin açıkçası. E bunu da çevre insanların toplu yaşadığı yere yakın olarak yapılırsa tehlikeli olacak diye düşünüyorum. Ha, o, o zaman <laughs> söylenecek bir şey yok. Buradaki buradakinin insanların Uşak yönetiminin sorunu diyeyim yani. Onlar demek ki bu kadar rahat. Kendi halkını düşünemeyecek kadar rahat yani. Parasını o taraf yiyor. Siyanürü sağlığa zararlı kısmı bu tarafa kalıyorsa e, Uşak da hep böyle küçük kalmaya da devam eder. İnsanları da zarar görmeye devam eder. Ben Uşak'ta yaşamadığım için yani yaşayan insanlar da burada çok fazla bilmiyorum işin açıkçası. Neler yapıyorlar, ne yapıyorlar, hani ne yararları var, ne zararları var çok fazla bilmiyorum. Ama ilk sorduğunuzla ilgili sadece onları söyleyebilirim.
Ya çok fazla bir bilgimiz yok. Ee, Uşak bölgesinde bu konuda bir çalışma yapıldı. Bazı köy vatandaşlarının da karşı çıktığını biliyorum. Yani insan sağlığını tehdit ettiğini biliyoruz. Duyduk ama geniş çapta bir bilgimiz yok. Ee, bu konuda bizim vatandaş olarak yapabileceğimiz bir şey belki bir grev yapılabilir. Bunu vali, gerekli yönetim kurumlarının ayağa kalkıp Uşak'ın haklarını, Uşak insanın haklarını bir an önce savunması gerekli. Uşak halkının da aslında sadece bu konuda değil, e, haklarının olduğu her konuda sesini Türkiye'ye, meclise duyurmasını canı gönülden isteriz. Ben şunu söyleyeyim her şeyden önce, biz katkısını ben duymadım. Sadece e, yapılan diyelim ki Ulubey kanyonları, bunun gibi şeylerde reklamlarını görüyoruz. Ama ortaya atmış olduğu üç beş hediye ile vermiş olduğu zararı karşılaştırıp buna göre bir ölçü, bir değer kıyaslanmalı. E neler yapması gerekir? Her şeyden önce gitmesi. Gitmesi bu topraklara, bu insan halkının sağlığına zarar. Çünkü bu insan bizim halkımızın sağlığı parayla ölçülmez. Yani şunu verebilir, bunu verebilir ama ben şunu diyorum ki bir tane insanımızın sağlığı onun bütün kazancından daha değerlidir. Önce herkes bunu bilsin, bunu anlasın bu ülkenin halkı. Çünkü bu topraklar kazanılırken hep şehit kanıyla kazanılmış. Birkaç kişinin üç beş karıyla bize sadece üç beş karla değişilmemesi. Hele hele yabancılara hiç değişilmemesi gerekli yani. Bir, bir, bir beklentim yok benim. Onlardan hiçbir isteğim, beklentim yok. Sadece yetkililer duyarlı olsun. Kendi halkını, kendi vatandaşını oy isterken yokladığı kadar İhtiyaçları olduğu zaman da yoklasın. Duyarlı olsunlar. Vazifesini herkes en iyi şekilde yapsın.